Karabük milletvekili adayımız Burhanettin Uysal Bey.
Hayırlı işler diliyoruz. Hayırlı dualarınızı bekliyoruz. Sağ olun.
Var mı bir isteğimiz, talebimiz?
Allah razı olsun.
Eskipazar olarak şuramız eksik.
Yok, hiçbir eksik yok başkanım. Sağ olun. Allah razı olsun.
Hocam aynı hızla devam mı etsin?
Aynen.
Peki, haydi bakalım.
Geç bile kalıyoruz.
Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Memnuniyetin ifadesi.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Amin.
Hocam hoş geldin. Sefa geldin.
Sağ olun.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Başkanım hoş geldin.
Allah razı olsun.
Mehmet abi hayırlı işler.
Sağ ol abi. Nasılsınız? İyi Allah aşkına olsun. Merhaba. Sağ ol başkanım.
Nasılsınız? İşleriniz de iyidir inşallah.
İyi Allah aşkına olsun hocam. Siz sormalı hocam.
Şükür biz de iyiyiz.
Sizi de gördüm, memnun oldum.
Sağ olun. Biz de sizi gördük, memnun olduk.
Sağ olun hocam.
Hayır duanızı ve desteğinizi bekliyoruz inşallah.
İnşallah İnşallah hocam. İnşallah.
İnşallah. Allah'a emanet olun.
Başkanım hayırlı olsun başkanım.
Allah razı olsun.
7 Haziran seçimlerinden bugüne 4 ay geçti. İnşallah 23 gün sonra da 1 Kasım'da seçimler yenileniyor. Bugün itibarıyla Eskipazar halkıyla buluşuyoruz. Değerli ilçe başkanım, belediye başkanım ve partililerimizle çok sıcak bir karşılamayla karşılandık. Eskipazar halkı bağırlarına basıyor. Ben kendilerinin göstermiş olduğu bu teveccühten dolayı şükranlarımı arz ediyorum. İnşallah 1 Kasım'da çok güçlü bir şekilde Karabük'te 2-0 ve tek başına güçlü bir şekilde AK Parti iktidara geldiğini görüyorum. Ve biz şimdiye kadar yaptığımız hizmetlerin üstüne hizmetlerimizi ekleyerek devam edeceğiz. Hem Karabük'ümüze hem ülkemize hayırlı hizmetler etmeye devam edeceğiz. Ben şimdiden tüm Eskipazar halkına, Karabük halkına şükranlarımı arz ediyorum.